Herkese yeniden merhaba. Bugün yine hızlı ve heyecanlı bir şekilde kripto para piyasasını birlikte yorumlayacağız. Özellikle BNB, Litecoin, Ethereum, Link ve tabii ki Bitcoin için ayrıntılı olarak grafiklere ve dikkat etmemiz gereken noktalara birlikte bakıyor olacağız. Bybit'te de Ethereum için açtığım long pozisyonu hangi durumda, yüzde ne kadar kar elde ettim? Hepsi birazdan, hiçbir yere ayrılmayın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün dediğim gibi yine birlikte piyasayı ve önemli seviyeleri yorumluyor olacağız. Böyle videoları çok sevdiğinizi biliyorum. Bu videoda listelemediğimiz, yer vermediğimiz altcoin'lerle ilgili analizler istediğiniz zaman da lütfen yorumlara bırakın. Bu videoda en çok istenen altcoin'leri ve tabii ki Bitcoin'i yorumluyor olacağım. Aslına bakarsanız benim genel olarak söylediğim piyasa beklentilerinin topluluğumuz tarafından kabul edildiği ve sıkça paylaşılmaya başladığı zamanlara da girdik diyebiliriz. Bitcoin'den altcoin'lere ve daha sonra DeFi kripto paralarına beklediğimiz para akışı gerçekleşti. Artık herkes altcoin yükselişinin, DeFi kripto paralarının tekrar canlanmasının ne kadar önemli olduğunu konuşuyor. Bazen YouTube kanalıma ve sosyal medya hesaplarıma yeteri kadar ilgi duyulmuyor mu diye de düşünmeden edemiyorum. O yüzden lütfen abone olmadıysanız videonun altından hemen abone olun. Sosyal medyadan da beni takip etmek isterseniz hemen videonun altından yine onların linkini de bulabilirsiniz. Göstereyim örneğin Twitter hesabım bu. Neredeyse 2500 takipçi olmak üzereyiz ve YouTube'da da 13.000 çok yakın. Yaz aylarının başlarındayken YouTube kanalı 10.000 abone olmak üzereydi. O zaman mum sipariş etmiştim 1 ve 0. Hatta böyle pastanın üzerinde poz verip o 1 ve 0 yani 10 olmuş mumlarla Instagram'a da paylaşacaktım. Ama daha sonra belki bir gerileme de yaşanabilir. Biraz daha sonra paylaşayım derken 11 olduk. Daha sonra 10 mumlarının artık bir özelliği kalmadı. Artık herhalde Twitter için o mumları kullanırım. Ya da YouTube'da 20.000 abone olursak ya da 15.000'de de belki mum üfleyebilirim. Güzel olabilir. Onları paylaşacağım mutlaka. Şu an yedekte bir 10, 1 ve 0 mumum var. Bakalım ne zaman çıkacaklar ortaya. İlginiz için çok teşekkür ederim. Yani bazen dediğim gibi YouTube'da ve diğer sosyal medya platformlarında aslında erkek odaklı bir camiamız var. Bu bir gerçek. Bir kadın içerik üretici olarak kendimi kanıtlamam ve yüksek takipçi sayılarına ulaşmam bir erkek içerik üreticiye kıyasla daha fazla zaman alıyor. Bu da bir gerçek. Ama kadınların ilgisinin de zamanla arttığını ve çok iyi traderlar haline geldiklerini görüyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Ama benim için çok ilgi duyduğum bir alan ve YouTube'u, sosyal medya paylaşımlarını çok keyifle hazırlıyorum. O yüzden pes edecek ya da bunlardan yılacak değilim hiçbir zaman. Zaten bana karşı yapılan ya da beni bu alandan uzak tutmak, yıldırmak için yapılan her şey beni her zaman daha fazla motive etti. Daha da kendimi geliştirmek ve daha fazla bu işin içinde olmak için.
Evet, terapi seansım bitti. Teşekkürler <laughs> dinlediğiniz için. Şimdi kripto para fiyatlarına bakalım. Şu an bir Bitcoin'in fiyatı 15.514 dolar. Birazdan ayrıntılı olarak Bitcoin grafiğine bakıyor olacağız zaten. Ethereum 461 dolar. Çok güzel gidiyor. Şu an ilk 10 içerisinde en fazla yükseliş %15 ile Chainlink'te. Ve 250 kripto para arasında piyasa değeri sıralamasında en fazla yükselen kripto paraların başında Yearn Finance'i görüyoruz. Yield Farming aslında biraz furyası geçmiş bir DeFi alanı gibi görünse de yatırımcıların ilgisini tekrar çekmiş gibi duruyor. Haftalık olarak da %51 yükseliş görmüş. Bunu devam ettirebilecek mi? Yearn Finance ile birlikte Yield Farming, yani getiri çiftçiliği diye Türkçe'ye çevirdiğimiz alan tekrar geri mi dönüyor? Göreceğiz. Şu an diğer DeFi alanlarından da öne çıkan tokenlar var. Örneğin Aave biraz araya kapatıyor. Uniswap, Chainlink'te bir DeFi projesi. Bunlar öne çıkıyorlar. Özellikle Chainlink'in yükselişi DeFi alanının daha da gündeme gelmesini sağladı. Kyber'da da güzel yükseliş var. O da bayağı gerilemişti. Avalanche da yükseliyor. Güzel. Aslında düşüşlere baktığımız zaman düşen bir kripto para çok fazla yok ilk 250 arasında. Yani genel olarak kar edilen bir piyasadayız. ABBC Coin ve Hashrate daha önce çok belirgin yükselişler, şüpheli diyebileceğimiz bazı artışlar görmüşlerdi. Şu an onlarda gerileme var. Ampleforth ne yapacağı çok belli olmayan bir grafik çiziyor. Çok yüksek yükseliş oranları da görmüştü. Şu an düşüşte olan bir kripto para. BNB ile başlayalım. BNB güzel bir kripto para aslında. Yükselişlere açık ama Binance borsasından kontrol ediliyor ya da Binance'den gelebilecek spekülasyonlara açık olması benim gibi birçok yatırımcıyı da almak için tereddütte bırakıyor diyebiliriz. Binance borsasını kullananlar için fee indirimi sağladığından bir kullanım alanı her zaman oluşuyor. Ama dediğim gibi bazen beklenmedik hareketler de yapabiliyor bu yüzden. Gerçi bütün kripto paralar öyle. Hangisi tamamen beklediğimiz gibi gidiyor ki? Şu anki fiyatı 29.3 dolar. Aslına bakarsanız önemli seviyeleri çizdiğimiz zaman şu an çok önemli bir desteğin üzerinde olduğunu görüyoruz. Buradan gelecek özellikle 28.9'un altına inmesi, 28 dolarları görmesi bizi tekrar 24 dolarlara kadar düşürebilir. Zaten çok kısa bir süre içerisinde 31 doların üzerinden 25 dolara yaklaştığını da hafta içinde gördük. Bu yüzden alım yapmak için aslında 24 doların üstü 24.6-25 arası güzel bir alım seviyesi oluşturabilir. Ama daha sonra 24.6'nın altına iner ve 23'lere inmeye başlarsa 20 dolarları da görme ihtimalimiz artıyor. Eğer 28 dolar seviyelerini görürse oradan tekrar bir yükseliş gerçekleştirebilir ama 28 doları kırdıktan sonra 25 dolara kadar, hatta daha altına kadar düşüş gerçekleşmesi BNB'de söz konusu. Oradan tekrar belki bir yükseliş yaşayabilir. Bu önümüzdeki hafta için güzel bir hedef koyacak olsaydım 35 dolara kadar çıkma ihtimali olduğunu söyleyebilirim.
35 dolarlar yine bir direnç oluşturacaktır ama 35 dolar en azından 30 doların üstünü görmesini bekleyebiliriz. Yine 28 doların altına inmeye başlarsa 28.9'dan artık 27'lere doğru inmeye başlarsa da bir alım fırsatı oluşturabilir. Ama inişini sürdürürse ki bunu beklemiyoruz, genel olarak bir altcoin düşüşü olmadığı sürece 24 dolarlara artık 25'in de altına inme ihtimali söz konusu. İyi senaryoda 35 dolarlar. Bakalım ne olacak? Gelelim Litecoin'e. Litecoin'de son dönemde en fazla yükselişi gösteren kripto para diyebiliriz. Gerçekten yatırımcısını memnun etti. Bundan sonra önümüzde çok önemli bir 70 dolar direnci var. 70 dolar direncini kırması biraz zor olacak gibi. Kıramazsa tekrar 60'lara ki kötü senaryoda 50 dolarlara kadar inebilir. 50 doların da altını görmesi söz konusu ama altcoin yükselişinin Litecoin'e yarayacağını düşünüyorum. Yani para akışı Bitcoin'e olmadığı sürece, Bitcoin'de bir öne çıkış olmadığı sürece ve Bitcoin piyasayı domine etmeye devam etmediği sürece altcoin'de düşüş için çok da bir sebebimiz yok. Eğer yükseliş devam eder ve 70 dolarları kırarsa önü gerçekten çok açık çünkü 80 doların üzerini de görebiliriz. Ama 85 dolarda ciddi bir direnç olduğu için 85 doları kırması ve 85 üzerine çıkması Litecoin için biraz zaman alacak gibi duruyor. Ethereum'a bakalım. Ethereum gerçekten inanılmaz gidiyor. Zaten hep söylüyordum Ethereum 400 dolarlarda kıracak, yükselişine başlayacak diye ve tam da beklediğimiz gibi oldu. 400 dolarlardan şu an 460 dolar seviyesine çıktığını söyleyebiliriz. Bundan sonra 470'i kırması evet Ethereum için zor çünkü deniyor ama olmuyor. Ama haftanın başlangıcında 470 doları kırması 480'lerden belki bir geri çekilme yapmasını bekleyebiliriz. Aslında buradan sonra 480'i kırıp kıramayacağımızı konuşacağız. Onu haftaya gelecek videolarda da konuşuruz ama 480'den sonra bizim asıl hedefimiz 500 dolar bandına çıkmak olacak. 500 dolara yaklaşan 490-500 bandına giren Ethereum'un 500'ü kırıp kıramadığını konuşacağımız günleri de iple çekiyorum. Bakalım ne olacak? Kötü bir haber, olumsuz bir geri bildirim gelmediği sürece Ethereum güncellemelerinden yükselişini devam ettirmemesi için hiçbir sebep yok. Ama tabii ki piyasada biliyorsunuz her şey mümkün. O yüzden düşüş gerçekleşmesi halinde 450 doların destekleyici rolünü üstleneceğini söyleyebiliriz. Eğer 450'den de aşağı bir kırılım gerçekleşirse evet bundan sonra 420'yi bekleyeceğiz. Ama bunlar biraz felaket senaryoları. Ama piyasada dediğim gibi her şey mümkün. O yüzden hangi seviyeden alım, hangi seviyeden satım yapacağınızı lütfen belirlemeyi unutmayın. Ethereum için nereden alır, nereden satarsın derseniz şu an kritik bir dönemde olduğu için ben beklemede kalacağım. Sadece düşüş gerçekleşirse, 450 doları zorlarsa biraz daha alım gerçekleştirebilirim. 420 dolarları inerse kesinlikle alacağım. Bunlar yatırımcı olarak kendi görüşlerim. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak algılamayın ve siz de kendi araştırmalarınızı yapın. Şu an benim için Ethereum'da alım yapma durumu söz konusu. Eğer düşüş gerçekleşirse, yoksa elimdeki Ether varlıkları ile biliyorsunuz bir süredir zaten alım gerçekleştiriyorum. Takip ediyorsunuzdur videolarda. O yüzden bekleyip kar alma kısmına doğru yavaş yavaş gidiyorum. Litecoin aslında uzun süredir takip ettiğimiz ama benim yatırım yapmayı sürekli ertelediğim bir kripto paraydı. Litecoin için de eğer 60 dolar seviyesinin altına iner ve 52 dolara doğru yaklaşırsa 55.6, 55-52 arası alım yapabilirim. Tabii ki inerse daha da alım yapılabilir çünkü Litecoin'in önünün açık olduğunu düşünüyorum. Binance için de 24 dolar seviyelerine gerilerse kötü bir senaryo biliyorum ama orası almak için güzel bir nokta. En azından düşüşleri alım fırsatına çevirebiliriz. Link'e gelelim. Evet, en çok beklenen kripto paralardan biri bu biliyorum. Şu an çok önemli bir seviyede. 13.76 dolar, 13.7 dolar da diyebiliriz. Hani çok küsurata girmeyelim. 13.7'nin kırılması Link'in önünü 15 doların üzerine çıkaracak bir senaryoyu ve bir yolu açacaktır. O yüzden bakalım 13.7'nin üzerine çıkabilecek miyiz yoksa daha önce de olduğu gibi Link burayı zorlayıp daha sonra aşağıya mı inecek? Eğer aşağıya inerse 12.2'ler, daha sonra da 10 doların görülebileceğini de aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Ama öncelikle 12.2 dolar olarak belirlersek ya da 12-12.2 dolar bandından Link'in tekrar bir yükseliş yapabileceğini ve eğer yükselişine devam ettiremezse daha sonra 11-10 dolar seviyelerine düşebileceğini aklımızda bulunduralım. Eğer 13.7 doları kırabilirse 13.8'e ve daha sonra 15 dolara kadar kısa vadede çıkabilir. O yüzden buradan alım yapalım mı yapmayalım mı derseniz, eğer uzun vadede link yatırımı yapmak istiyorsanız evet yine olabilir ama kısa vadede kar elde etmek istiyorsanız riski yüksek. Ama risk almayı seviyorum, buradan bir alayım derseniz de ona kimse karışamaz zaten. Şu an ben link satın alacak mıyım? Yok, şu anda link satın almayı düşünmüyorum. Ama eğer 12.2 doların altına iner, 12 dolar seviyelerine inerse bekleyeceğim. 11 dolara yaklaşabilir mi? 11.5, 10'a doğru güzel alım fırsatları sunacaktır. Tekrar 10 dolara yaklaşması aslında çok kötü bir senaryo. Çünkü uzun süre o seviyeler beklendi, o seviyelerde dolaşıldı. Grafikten de gördüğünüz gibi 10 dolar tabii ki güzel bir alım fırsatı oluşturacak ama 11 dolarlara inerse de 10 dolara inmesini beklemeden alım gerçekleştiririm. Bazı yatırımcılar 11 dolar mı ne, hayır diyebilirler ama bu sadece inerse almak için güzel bir fırsat olduğunu söylemek için. Şu an çok kritik bir noktayı kırmaya çalışıyor. Uzun süredir kıramadığı. O yüzden bekleyip göreceğiz. 13.7'yi, 13.8'i görürse daha sonra 15 dolarlar gelebilir. Aslında görmesinden çok tutunması önemli. Bir süre tutunabilecek mi bakalım. Geldim Bitcoin'e. Burada bir saatlik mum grafiğini çizdiğim zaman ister alçalan üçgen çizin, isterseniz de falling wedge çizin. Buna Türkçe ne diyoruz bilmiyorum. Sonuncusunu siliyorum. Her türlü sıkışan Bitcoin fiyatının daha sonra yukarı çıkacağı bir senaryo oluşuyor. Grafiğe baktığımız zaman güzel bir tablo var. Ama genel olarak piyasaya baktığımız zaman Bitcoin yükselişinin yavaşladığı, paranın altcoin'lere, özellikle Ethereum'a, Litecoin'e kaydığını görüyoruz. Chainlink de tabii bunlardan biri ama Chainlink bu belirgin yükselişinden sonra çok önemli bir dirence geldiği için, insanlar o noktayı takip ettiği için de böyle olabilir. Oradan bir geri çekilme söz konusu.
Bu yüzden Bitcoin fiyatındaki bu yavaşlamanın ilk 10 içinde en az yükselen kripto para olmasının artık yatırımcı 16.000 doların geçilmeyeceğini mi düşünüyor? Yoksa altcoin'lere mi yatırım yapmaya başladı diye bize düşündürdüğünü de söylemem lazım. Grafik ne kadar olumlu olsa da biraz tereddütlerimiz olmalı bu noktada. 16.000 dolara yaklaştıkça biraz satışlar gerçekleştireceğim ben. Bunu dünkü videoda da söylemiştim. Çünkü 16.000 doları kırıp daha da üzerine çıkması biraz zor olabilir ama tabii ki bütün Bitcoin varlığımı satmayacağım. Çok az az satacağım. Düşerse tekrar almak için ya da biraz kar almak için de diyebilirim. Çünkü uzun süredir bekliyorum. Ama büyük bir kısmını da Bitcoin varlığımın 16.000 doları kırması ve daha da güzel fiyatları görmesi için tutuyor olacağım. 16.000 dolarlar diyoruz. TL olarak da bakalım. Thodex borsasında şu an bir Bitcoin'in fiyatı 132.000 lira. Çok güzel. O yüzden grafik güzel şeyler söylüyor bence. Bitcoin fiyatını destekliyor. Yatırımcılar buradan alım yapacak mı göreceğiz. Biraz da yatırımcı ilgisi altcoin'lere kaymış gibi duruyor. Ama haftanın nasıl başlayacağını birlikte takip etmemiz lazım. Bakalım neler olacak. Düşüş de gelirse tabii ki artık 15.000 dolarların destekleyeceğini, 15.000 dolar 14.800'ü görmediği sürece yükseliş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Şu an beni en çok şaşırtacak fiyat 14.800'ün altına 14.600'lere kayması olacak. Çünkü 14.600 sonrası artık biraz daha bu bir geri çekilme, düzeltme değil, artık buradan sonra düşüşe başlayabilir diyebiliriz. O yüzden gözümüz özellikle Bitcoin fiyatında olacak önümüzdeki hafta. Pozitif misin derseniz evet. Öncelikle Ethereum için, tabii Ethereum çok yükseldi. Belki biraz daha geri çekilme yaşayabilir. Ethereum ve Bitcoin için güzel fiyat seviyeleri bekliyorum. Bunlar biraz daha uzun vadede de yükseliş görebilecek kripto paralar her zaman olduğu gibi. Aslında şu an baktığımız 5 kripto para, 5'i de birbirinden güzel. Ama bir sıralama yap derseniz alımda ya da portföyümde yüzdenin çoğunluğunu vermek açısından Ethereum ve Bitcoin başta geliyor. Daha sonra Litecoin, daha sonra Link ve son olarak da BNB. BNB daha fazla yükseliş görebilir, yükselişleri açık. Bu bir gerçek. Binance borsasının da desteğiyle birlikte ben Litecoin ve Link için en azından kısa vadede BNB'ye oranla daha fazla yatırım yapmaya yatkınım. Sizin görüşlerinizi de videonun altına yorumlar kısmına bekliyor olacağım. Ayrıca alım yapacağınız fiyat seviyelerini, hangi fiyat seviyelerinde satış yapmayı düşünüyorsunuz onları da yazın lütfen. Gelelim Bybit'e. Şu an Bybit'in linkini video altında bulabilirsiniz. Yeni üyelik oluşturacaklar için, üyeliği olanlar için de ve tabii ki yeni üyelik oluşturup Bybit'te pozisyon açacaklar için de güzel bir kampanya var. Aşağıdaki kampanya kodunu kullanarak sadece depozit yaparak 20 dolar değerinde bonus kazanabiliyorsunuz. Depozit miktarı arttıkça, yani yatırma miktarı arttıkça, kripto para yatırdıkça da daha fazla bonus kazanabiliyorsunuz. Yatırdığınız kripto parayı hemen çekebilir ama bonusları çekemezsiniz. Bonuslardan kar elde edebilirseniz onları çekebilirsiniz tabii ki. Bunu da hatırlatayım videonun altında. Şimdi gelelim benim açtığım pozisyona. Biliyorsunuz 40 dolar kadar bir Ethereum ile başlamıştık. Şu an sadece karımız 88 doları geçmiş durumda. %192, yani %200'e yakın ki bu da Ether miktarının 3'e katladığı manasına geliyor. Bir karımız var.
Ben yine stop loss'u arttırdım. 445 dolar yaptım. Şu an market fiyatı burada 463 dolar. 445'te kapansa bile gayet karlı bir işlem olacak. Neredeyse iki katını almış olacağım. O yüzden çok güzel. Şu an 3 katına doğru gidiyoruz. Bakalım bunu da paylaşıyor olacağım. Ethereum'da tabii ki bir düzeltme ve daha sonra tekrar yükseliş bekleyebiliriz ya da daha önce yükseldiği fiyatları tekrar bir geri dönüş yaşayabilir. Her şey piyasada mümkün. Ama ben yükseliş odaklı olduğumu söyleyebilirim. Özellikle Ethereum'da göreceğiz. Ama tabii ki haberleri takip ediyor olmamız lazım. Çünkü gelecek bir olumsuz haber piyasayı alt üst edebilir. Özellikle DeFi'ye tekrar paranın kayması ve güzel DeFi projelerinin de yükselmeye başlaması bizim için güzel bir haber. Bakalım yield farming çılgınlığı, YFI, YFI tekrar gündeme gelecek mi? YFI bir tur geldi ama genele yayılabilecek mi? Önümüzdeki hafta YFI yükselişine devam edecek mi? Yoksa yield farming tekrar mı hortluyor? <laughs> Hep birlikte göreceğiz. Benim çok sevdiğim bir alan değildi. Çünkü tamam ben de kar elde ettim biliyorsunuz. Ama artık o furyanın biraz geride kalması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zarara uğrayan çok fazla yatırımcı oldu ve kripto paralara genel olarak bu tutarsızlığı atfettiler. Herkes kripto para piyasası kötü diyor. Yani kimse gelip de YFI çok kötü bir proje. Sadece yield farming ile yüksek kazanç elde etmeyi planladığım için şu an yüksek risk aldığım için zarara uğradım demiyor. Bence ne demek istediğimi anladınız. Özellikle iyi DeFi projelerinin geleneksel yapılara bir rakip olabilecek, herkese aynı finansal hizmeti sunmayı amaçlayan merkeziyetsiz finans projelerinin de adını biraz kötüye çıkarıyorlar ve Ethereum Network'ünde çok fazla yığılmaya sebebiyet verdikleri için bir Ethereum transferi için bile 9-10 dolarları gözden çıkarmamız gerekiyordu minimum bir dönem. Çok kötü bir süreçti. Evet. Neyse, güncelleme de gelmeye başladı. Yeni blockchain ağı oluşturmaya başladıkça 1 Aralık'ta Ethereum blockchain'i bir aksilik olmazsa yeni blockchain'i oluşturulmaya başlanacak. Onunla ilgili de geçen videodaki kısmı dinleyebilirsiniz. Videonun altındaki zaman çizelgesinden istediğiniz kısma geçebileceğinizi tekrar hatırlatayım. Çok keyifli bir yayındı. Umarım siz de çok keyif almışsınızdır. Abone olmayı, yorum yapmayı ve tabii beğenmeyi unutmayın lütfen. Kripto paralarla ilgilendiğini bildiğiniz arkadaşlarınıza da ve sosyal medya hesaplarınızda benden bahsedin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeni bir haftaya başlayacağız hafta sonu bittikten sonra önümüzde gerçekten çok heyecanlı bir hafta olacak. Yine kripto para fiyatlarını birlikte takip edeceğiz. Bakalım nereden alıp nereden satıp nasıl karlar edeceğiz. Ellerimi böyle birbirine sürtünce ses çıkıyor. Evet, o da videoya geliyor. Bunu yapmamam lazım. Hafta sonunuzun çok güzel devam etmesini ve önümüzdeki haftaya kripto para fiyatlarıyla birlikte harika bir başlangıç yapmanızı temenni ediyorum. Bakalım önümüzdeki hafta nasıl olacak? Gerçekten heyecanlı. <laughs> Hoşça kalın. Bol kazançlar.